Merhaba OranAnalizTV ailesi, yine her zaman olduğu gibi yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar öncelikle hepinize günaydın. Ee, milli aradan sonra paylaşımlarımızda biraz, yani bayağı bir aksaklık oldu. Sebebi de arkadaşlar e, bazı işlerimizden kaynaklı. Hiç kimseye suç atmayalım buradan. Hani bizi şikayet eden arkadaşlarımıza da suç atmayalım. İşimize bakalım. İşimize döndük arkadaşlar. E, her şeyin gerçek olduğu bir platformdasınız şu anda. OranAnalizTV sizlere her şeyi gerçek şekilde sunuyor arkadaşlar. Oluyorsa oluyor, olmuyorsa da olmuyor. Hiçbir yerde yoruma kapatmıyor. Instagram olsun, YouTube olsun, her yerde yorumlarımız açık arkadaşlar. İsteyen dostlarımız yorumlarda istediklerini yazabilirler. Bundan sonra arkadaşlar açıklama kısmında tüm linkler bölümünde Android uygulamamız ya da iOS uygulamamız üzerinden bizim maçlarımıza ya da sitemize ulaşabilirsiniz. YouTube katıl tamamıyla kapatılacak arkadaşlar. Kapatacağız katılı. Ee, ve diğer videolarımıza da aynı bu şekilde buradan devam edeceğiz. Hiçbir değişiklik yok sistemimizde. Excel grubumuz kaldığı yerden devam ediyor. Ee, diğer sistemlerimizde e, hepsi devam ediyor arkadaşlar. Açıklama kısmında tüm linkler bölümünde bize ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hepiniz oranların son zamandaki değişiminin farkındasınızdır. Ee, milli aradan önce çok güzel giden bir seri yakaladık. Hatta dört beş gün harika geçti. Ee, daha sonrasında milli arada ve milli aradan sonra e, dünden önce bir kuponumuz geldi. Dün de, de bir kuponumuz geldi. Bir daha e, altın kuponumuz falan kaybetti arkadaşlar. Zaten Instagram'da da farkındasınızdır, paylaşım yapmıyoruz. Gelen kuponları da yapmadım, gelmeyen kuponları da yapmadım arkadaşlar. Şimdi sizler için son günlerin e, işaretleyeceğim. Son birkaç günü, yani on gün, on iki gün eskisi gibi devam edeceğiz bu şekilde. E, hemen işaretleyelim ve maçlarımıza geçelim. Arkadaşlar aynı zamanda videoya edit yapmayacağım. Bu yüzden kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz buna seviniriz ve bizi mutlu edersiniz. Arkadaşlar videoyu izlerken de reklam görmeyeceksiniz şu anda. Reklamsız şekilde yayınlanacak. Araya reklam falan girmeyecek arkadaşlar. Ben şimdi sizler için son günleri işaretleyip eski videolardan oranlara bakacağım. Ee, şu anda devam edenleri de sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Arkadaşlar ben sizler için yine son sekiz günle devam edeceğim. Nisan ayıyla özellikle e, bu ayla devam edelim ki Ee, her şeyin ne kadar daha iyi olabileceğini görelim arkadaşlar. Çünkü oranların değiştiğini artık bir yirmi dokuz, bir yirmi yedi, bir yirmi altı gibi oranlar var. Şimdi arkadaşlar ilk oranımız bizim Excel grubumuzda Ali diye bir arkadaşımız var. Sağ olsun. Ee, ilk yarı bir buçuk altı bir yirmi iki, ilk yarı bir buçuk üstü iki altmış beş oranını son günlerde çok güzel gittiğini söyledi. Hemen bakalım. Ee, evet, son günlerde ilk yarı sıfır beş gol üstü olarak iyi gitmiş. Hatta canlı oynayan arkadaşlarımız eğer ilk bir ilk yarı bir buçuk alt gelirse bir buçuk üstüyle bu orana devam edebilirler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Nisan ayında gayet e, başarılı şekilde oranımız devam ediyor arkadaşlar. İlk yarı bir buçuk altı, bakın arkadaşlar ilk yarı bir buçuk altı bir yirmi iki, ilk yarı bir buçuk üstü iki altmış beş. Şimdi diğer oranımıza geçelim. İkinci bir oranımız ise arkadaşlar ilk yarı ikideki dört oranı. Genelde canlı oynayan arkadaşlarım e, bu oranı çok kullanırlar e, bu son günlerde. bir buçuk üst arkadaşlar. Şimdi e, bunun bir buçuk üst oranı bir on beş, bir yirmi iki, bir yirmi beş, bir kırk iki, yani bu şekilde değişiyor gördüğünüz gibi ama canlıda mesela ilk yarıda hiç gol olmamış, yakalamışsınız mesela. bir buçuk üst değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Bu da size çok güzel e, oranlar getirecektir mutlaka. Mesela Everton maçında varmış arkadaşlar. İlk yarı sıfır sıfır bitmiş ve e, bir buçuk üst bitmiş sonrasında. Bu şekilde canlı canlı değerlendirebilirsiniz. Ayın beşinde şu anda gözüken arkadaşlar ilk yarı iki oranı dört olan beş tane maç varmış. Şu anda gözüken beşinin dördü bir buçuk üst bitmiş. Ve bu beş maçın üç tanesinin ilk yarısında gol dahi olmamış. E, bu yüzden bunu değerlendirin derim. Oranımız da ilk yarı ikide dört oranını görürsek arkadaşlar. Videoda e, dediğim gibi editleme yapmayacağım. Bu şekilde atacağım size. O yüzden e, şimdiden tekrar söylüyorum. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz bizi mutlu edersiniz arkadaşlar. Şimdi bir sonraki oranımıza geçelim. Yine arkadaşlar son günlerdeki diğer bir ilk yarıda popüler oranımız iki otuz beş arkadaşlar. İlk yarı ikideki iki otuz beşi gördüğünüz zaman ilk yarı sıfır beş gol üstü deneyebilirsiniz arkadaşlar. Şurada da gördüğünüz gibi ilk yarı sıfır beş gol üstü gelmiş. Kaç tanesi? on sekiz maçta on altı tanesi ilk yarı sıfır beş gol üstü şeklinde devam ediyor. Arkadaşlar bu oranları nasıl kullanacağınızı her videoda anlatmama gerek yok sanırım. Ancak Maçkolik'in arşiv uygulamasını kullanın. Yani uygulama kullanmayın. Direkt web sitesini kullanın. Oradaki oranları biz kullandığımız için oradaki oranlarla daha net sonuç alırsınız. Yine tüm linkler kısmına arşiv Maçkolik'in linkini de bırakacağım arkadaşlar. Oradan ulaşabilirsiniz. Oranımız neydi? İlk yarı ikide iki otuz beşi gördüğümüzde kapanış oranlarında, yani ya maça beş dakika üç dakika kala yapacaksınız bunu, ya da maç başladığında canlı oynamak isteyen arkadaşlarımız değerlendirecek. Neydi oranımız? İlk yarı ikideki iki otuz beş arkadaşlar. Şimdi son oranımıza da geçelim. Arkadaşlar son oranımız yine ilk yarı ikide. Ancak bunun için bir açıklama yapayım size. Bu oranı nasıl kullanacaksınız? Arkadaşlar maçın ilk yarısı kısır geçen maçlarda, yani gol olmayan maçlarda eğer ilk yarı ikide üç oran varsa, bakın üç on oran varsa, ilk yarı ikide üç on oran varsa maçın maçta banko gol oluyor arkadaşlar. Bakın banko gol oluyor. Yani maç eğer ilk yarısı sıfır sıfır bittiyse mutlaka canlıda bunu değerlendirin. Hatta son dönemde bakın son e, üç gündür de şuradan bakalım, son üç gün dedik. Tam üç gün olsun neyse o. Son üç günde iki gün dersek tamamı gelmiş ama üç gün dersek sekmeler olmuş. bir buçuk üste kadar gidiyor arkadaşlar. Şuradan da gördüğünüz gibi. Yani eğer ilk yarı ikide üç on oranı görürsek, maçta da gol olmamışsa mutlaka ve mutlaka bir gol alın maçı arkadaşlar. üç on oranı gördüğünüzde. Şimdilik bugünlük bu kadar arkadaşlar. Söylediğim gibi e, videolarda ben de gözükmüyorum ve edit de yapmayacağım. Bu şekilde atacağım. E, güzel şeyler için hazırlanıyoruz. Cuma günü komple yayınlarımıza başlıyoruz artık arkadaşlar. Kanalımıza abone olup zil butonunu açmayı unutmayın. Videolarımızı beğenip bizi desteklemeyi unutmayın. Ve tüm linkler kısmı aşağıda olacak arkadaşlar, açıklama kısmında. Oradan bizim Android uygulamamıza ve iOS uygulamamıza, hatta web sitemize, videonun içinde anlattığım arşiv Maçkolik'e dahi ulaşabilirsiniz. Hepinize bol şans diliyorum. Cuma gününden sonra bol bol videolarla sizlerle olacağım. Hoşça kalın arkadaşlar.